Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Güzel oyuncu Demet Özdemir'in en güzel fotolarını sizler için bir araya getirdim. Demet Özdemir Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde gösterdiği performansıyla herkes tarafından çok beğeniliyor. Demet Özdemir iki bin yirmi yılında e, Instagram'da yani e, sosyal medyada çok aktif oldu ve bu yıl onun Instagram'da da takipçileri arttı ve onun gösterdiği dans şovları da herkes tarafından çok beğenildi. Arkadaşlar şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Ee, bol yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.